Evet, ben e, çok kalabalık bir ortamda yetiştim. otuz altı dairelik bir apartmanda oturuyorduk ve kapımız herkese açıktı. Özlüyoruz, birbirimize gidemiyoruz, dertleşemiyoruz. İşte e, bu yıllarda e, hadi bakalım dedim. Ayşe size gelsin. Ayşe gibi bir kitap oldu çünkü. Sevgi olmalı. Ailede sevgili ol-, sevgi olmalı, arkadaşlıklarında sevgi olmalı, hayata karşı sevgiyle bakmalı ve paylaşmalılar. Aşıklar, sevgililer birbirlerine şiirler ve mektuplar yazarlarmış. Birbirlerine sevgilerini samimi bir şekilde aktarırlarmış. Gülümseyebiliyoruz en azından, şimdi bile olsa. Hüzünlensek de ne kadar mutluymuşuz diyerek o yılları yad ediyoruz. Doğayı sev, insanı sev, şehirliyi, köylüyü sev. Bir çiçeği, bir gülü sev, mutluluğu yanında say. Dertlerini dinlediğim kişiler Cengiz Kurtoğlu diyorlar hemen. Evet, hayatı sevin, hayata umutla bakın, umutlarınızdan hiç vazgeçmeyin, e, hayal edin.
Sevgili Ayşe Sultan, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizleri gördüm, enerjinizle daha da iyi oldum.
Harika. Biz de öyle olduk çünkü çok özlediğimiz yılları kaleme almışsınız.
Değil mi?
O doksanları.
Evet.
Çünkü ben de doksanlar genci olarak çok böyle hemen gördüm, hemen böyle dört beş sayfa gözüme takıldı, bayıldım. Bu kitabın hikayesini bir dinleyebilir miyiz sizden önce?
Aa. Tabii ki. Yine de çok mutluyduk diye benimle sohbet eden, eski günlerimizi yad eden arkadaşlarımıza, dostlarıma ve tanımadığım, benim samimiyetle gülümseyerek kendilerine yaklaşıp dertleşme ihtiyacı duyan benimle tanımadığım herkese çok teşekkür ediyorum. Bana yine de çok mutluyduk değil mi diye çok söylediler. Ve ben kendi arkadaşlarımla ve dostlarımla eski yılları yad etmeye başlamıştık. Yad eden bir günlerdeyiz e, bu yıllarda. Özlem duyuyoruz. Geçmişe özlem duyuyoruz, mutlu olduğumuz yıllara özlem duyuyoruz. Geçmişe takılı değiliz tabii ki. Ama e, geçmişi anmak, geçmişe özlem duymak bizi birbirimize yakınlaştıran, benim kitabıma başlama sebebimdi. Evet, ben e, çok kalabalık bir ortamda yetiştim. otuz altı dairelik bir apartmanda oturuyorduk ve kapımız herkese açıktı. Sevgi dolu bir ailede, annemin herkese kucak açtığı, konuştuğu, dertleştiği bir ortamda sevgiyi görerek, değer verildiğini görerek büyüdüm. Ve ben biraz da hani kendimin güler yüzlü olmamdan dolayı ve samimi olmamdan dolayı insanlara yaklaşımımda bana çok çabuk açılabildiklerini gördüm, dertleşebildiklerini gördüm ve bana dertleştiklerinde maziye özlemlerini duydum. Her şeye rağmen yine de çok mutluyduk diyerek o sevinçlerini, geçmiş anılarını anlattıklarına şahit oldum ve ben de arkadaşlarımla ve büyüklerimle konuştuğum zaman bu zamanımızda o yıllara özlem ve hasret duyulduğunu görüyorum. Onun için kitabımı yazdım ama ulaşamadıklarım vardı. Evet, dedim ki herkese misafir olarak gideyim ben. Bu yoğun zamanda hani diyoruz ya kendimize zaman ayıramıyoruz, komşu Komşuluk yıllarımız hani özlüyoruz, birbirimize gidemiyoruz, dertleşemiyoruz. İşte e, bu yıllarda hadi bakalım dedim. Ayşe size gelsin. Ayşe gibi bir kitap oldu çünkü. Nasıl diye sorduğumda okuyanlarım söylüyorlar. Ayşe size gelsin, hadi çayları demleyelim, e, güzel bir muhabbet yapalım, yine eski günlerimizi yad edelim. Aynı eski günlerimizi yad ederek gülümseyelim.
Harika.
Hı hı.
Gerçekten biz de o günleri çok özleyen çağdan geliyoruz.
Ah canımın içi.
Şimdi e, ama benim şu çok dikkatimi çekti.
Evet.
Her şeye rağmen yine de çok mutluyduk dediniz ya.
Hı.
Sanki böyle bugün enflasyondan şikayet ediyoruz. Çok üzülüyoruz, moralimiz bozuluyor. İşte sevgiliden şikayet ediyoruz, teknolojiden şikayet, işten şikayet.
Teknoloji.
O zamanlarda bu şikayetleri etmiyor muydu? O zaman enflasyon her şey çok mu güzeldi? Bütün sevgililer mutlu muydu da biz hala mutluyduk? Şimdi niye mutsuz insanlar sizce? Bu ikisinin arasındaki fark ne?
Evet, çok güzel, çok güzel bir soru. Analiz ettiğimde, konuştuğumda şunu fark ediyorum. Paylaşmak. Yalnızız. Evet, çok zor ortam, biz de çok zor durumlarda. Tek, mesela bizim zor denilen teknoloji diye düşünülüyor. Ama sevgi. Şimdi e, teknoloji olmalı. Ben gençlerimizi e, çok takdir ediyorum. Çok zekiler. Fakat sevgi olmalı. Ailede sevgili ol, sevgi olmalı, arkadaşlıklarında sevgi olmalı, hayata karşı sevgiyle bakmalı ve paylaşmalılar. Sevgi olduğu sürece bence her zorluğun üstesinden gelinir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size, e, kısaca hani söylemek isterim ki Çiftliköy'de fuarda, kitap fuarında Fikret Kuşçuoğlu hocam ve Erhan Salman hocamla biz karşılaştık. Fikret Kuşçuoğlu hocam emekli edebiyat öğretmeni, Kültür Bakanlığı halk şairi. Erhan Salman hocam da öyle, kendisi de çok değerli. İki yazarımızla karşılaştık. Ve ben kendilerine sordum. Fikret hocam dedim, mutluluğun sırrı nedir? Sevgi dedi bana. Hemen kitabını söyledi. Sevgi dilde iki hece dedi bana. Bir de sevgisiz başlama, başaramazsın. Erhan Salman hocamın kitabında da baktığım zamanlarda sürekli sevgiden bahsedildiği satırlar vardı. Her şeye rağmen hayat yaşamaya değer. Sevgi bir seher yeli gibidir, İz bırakır teninde diyordu. Şimdi ben sürekli sevginin mutluluğun kapısını açacağı, yani sevgiyi duyuyorum büyüklerimizden. Hatta ve hatta bir programımda ben değerli üstadımız Zeki Müren'in bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir röportajını izledim ve çok şaşırdım. Mutluluğa sevgi diyor, yaşamak sevgi demek diyor, sevgisiz yaşanmaz ki diyor. Çok çok güzeldi benim için bu kelime. Yani şaşırdım, çok değerli. Çünkü ben, evet, ben de öyle düşünüyorum. Hayatı sevmeli. Birbirimize sevgimizi paylaşarak çoğaltmalıyız. Sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Hayatı severseniz hayat da size çok güzel karşılığını verir. Yani bir gün muhakkak ki verir. Çünkü koşulsuz seviyorsunuz siz hayatı. Acısı tatlısı tabii ki olacak. Ama yine söylüyorum, bizim yıllarımızda biz sevgiyle büyüdük. Ve e, Birbirimizle dertlerimizi paylaştık. Hatta şunu söylemek isterim ki on beş yaşında bir okuyucum vardı. Gamze Ela Yağız. Beni çok duygulandırdı. Şaşırdım. Şimdi hani evet bu zaman ve o zaman dersek eğer yine sevgiye geliyoruz. on beş yaşındaki okuyucuma dedim ki kitabımda dedim en beğendiğin satır başlığı hangisiydi? Masum Mahalle Aşkları ve Aşk Mektupları söyledi bana. on beş yaşında bir okuyucu olarak bu başlıktaki sözler beni çok etkiledi dedi. Şöyle, yaşadığımız bugünümüzde ben aşkların ve sevgilerin hiç bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. Kitapta yazıldığı gibi. Ve eskiden aşıklar, sevgililer birbirlerine şiirler ve mektuplar yazarlarmış. Birbirlerine sevgilerini samimi bir şekilde aktarırlarmış. Ve ben bunu okuyunca, günümüzdeki aşklara bakınca çok etkilendim dedi. Ve bakıyorum ki her şeyde sevgi. Yani bir de okuyucularım evet Masum Mahalle Aşkları ve aşk mektuplarını bana hep söylediler. Masum Fikret Hocam da, Fikret Kuşçuoğlu Hocam da bana dedi ki sıra sizde diye ben bir not aldım kitabıma. Dedim ki şimdi benimle dertleşin istiyorum ben. Bana mektuplar yazın istiyorum. E, mektuplarınızı okumaktan çok zevk alırım. Çok zevk, zevkle din, yani okurum onları. Mail atmayın. Özlediyseniz eğer mektup yazmak çok değerli. Mektup yazmak, dertleşmek iyileştirir. İçinizi dökün. Ben sizi zevkle dinlerim.
Ben zaten hemen araya gireceğim.
Evet, estağfurullah.
Çok derler ya ne kadar çok yaşam koçu olduğu, ne kadar çok psikologlar hep konuşuyorlar.
Hı hı.
Çünkü insanlar konuşacak kimseyi bulamıyorlar artık.
Evet.
O yüzden de bir yaşam koçuyla çalışmayı tercih edebiliyorlar. Değil mi?
Evet.
Bir dert dinleyen yok. Etrafta herkes dertli.
Evet.
<laughs>
Evet, ben onları her yerde dinliyorum. İnanır mısınız? Ve diyorum ki demek ki ben bu dünyaya bu şekilde bir görev için geldim herhalde. Dinlemekten hiç sıkılmıyorum ve ben sürekli uzun bir yolculuğa gittiğimde ben yolculuğumun başından sonuna kadar büyüklerimin ve yanımdaki kişileri dinleyerek gittiğimi hatırlıyorum. Bundan e, çok mutluyum. Sizleri dinlemek, mektuplarınıza cevap vermek yine çok isterim. Sıra sizde diye yazdım. İsterseniz isimlerinizden bahsederek de ikinci kitabımı yazmayı çok isterim. Özellikle o anılarımızı yine tazeleyelim. Geçmişe duyduğumuz, özlem duyduğumuz yılları yine yad edelim. Gülümseyelim, mutlu olalım. O yılları e, gülümseyerek hep anıyoruz çünkü. Ben her zaman sizlerle konuşurken o şekilde görüyorum. Gülümseyerek hani, ah bir dakika bir dakika, şunu da hatırlıyor musun? Bunu da hatırlıyor musun diyerek yüzümüz gülümsüyor. Birlikte gülüyoruz. O yılları hatırlıyoruz hep birlikte. Bu çok güzel bir şey. Gülümseyebiliyoruz en azından. Şimdi bile olsa. Hüzünlensek de ne kadar mutluymuşuz diyerek o yılları yad ediyoruz yine de.
Ben çok özlediğim bir şeyi söyleyebilir miyim o yıllardan?
Estağfurullah. Hii, tabii ki.
Sirkeci Halkalı tren hattını çok özledim mesela. Şimdiki Marmaray değil ama o zamanki tren hattı. Bütün Can Kurtaran'dan başlayıp bütün Sirkeci sahil, bütün surları, bütün İstanbul'u böyle gezerek Halkalı'ya kadar giden Gerçekten İstanbul'u anlatan bir tren vardı bence eskiden.
Hmm. Değil mi? Hı.
Hatırlar mısınız size? Bin- Biniyor muydunuz? Treni kullanıyor muydunuz?
Evet, biniyorum ama özlem olarak peki şöyle söyleyebilir miyim? Özlem olarak hiç duymadım. Yani güzeldi tabii o tıkır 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 sesleri, <laughs> sesleri, o ray sesleri bize böyle bir em, oyun dinler gibi gelirdi değil mi?
Evet. Oyuncağımızdı bizim. Evet. Evet.
Evet. Eee, peki size özlemi hissettiren neydi acaba o trendi?
Bana sanırım o treni özleten şimdiki insanların birbirini görünce kafasını çevirmesi değil de Marmaray'da yer vermemesi değil de kalkıp birinin birine yer vermesi.
Hı.
Belki o istasyonda yediğiniz sıcacık bir sosisli.
Sıcacık.
Ee, belki trenin giderken solunuza bakıp orada yürüyen sevgilileri izlediğiniz, telefona bakmadığımız, dışarıya baktığımız yıllardı. O yüzden de sahili, eski İstanbul evlerini hep görürdük. Ama şimdi tabii tam tersi. Yani artık özlediğimiz bir selamlaşmak.
Ne kadar güzel bir bakış açısı.
Bir te- dijitalden bir gözümüzü yukarı kaldırabilmek, ne kadar bu işten ekmek de yesek bunu söylemek durumundayım.
Değil mi?
Herkes dışarıda böyle birbirine bakar bir selam verirdi. Ben o günleri özledim doksanlarda. Peki şunu sormak isterim hemen size.
Tabii.
Siz kimleri okurdunuz, neler yapardınız ki böyle bir istek, böyle bir arzu, bunları birleştirmek, ileriki nesillere taşımak gibi bir his uyandı sizde?
Evet. Et Evet. Evet.
Kimi okuyordunuz?
Evet, ben Ayşe Kulin'i, değerli hocam Ayşe Kulin'in biyografi kitaplarını çok okudum ve Umut kitabı beni çok etkilemişti. Bir de Füreya kitabını okumaya başladığımda Füreya Hanım'ın hayata karşı azmi, başarısı, inişler, çıkışlar ve tekrar hayata sevgiyle tutunması beni çok etkilemişti. Ve Ayşe Kulin kitaplarında çok güzel anlatmış hocam. Ve ben bütün yazarlara, e, şairlerimize, edebiyatla uğraşan, sanatla uğraşan herkese sonsuz saygılarımı sunuyorum. Ama Ayşe hocama da binlerce teşekkür ediyorum ve saygımı ayrıca sunuyorum. Ayşe hocamın şöyle etkilendim kitaplarından. O yaş- yazdığı eserleri resimlerle dile getiriyor. Ve ben de kitabımda eski yıllara dair evimizde sakladığımız, güzel, e, o hani atmadığımız teyplerimizi, vazolarımızı, kasetlerimizi ben de kitabıma yansıttım. Aynı Ayşe hocam gibi. Yani okurken aynı resimlere bakıp aynı hisleri sizler de yaşayın diye. Ben öyle yaşadım çünkü resimlere bakarak okuduğum kitaplarda daha çok etkileniyordum çünkü. Sizlere onu da yansıtmak istedim. Değerli okuyucularıma inşallah memnun edebilmişimdir.
Eminim ben sizin bu güzel enerjinizi, güzel elektriğinizi o kalemden, yazıdan fark edecekler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki, şimdi sizin de böyle o yılları hatırlatan bir şey yapalım birlikte isterim ama ondan önce bir şiir dinlemek istedim ben sizden ya.
Söylemek istediğiniz. Evet, yapalım. Tabii, tabii ki mümkün.
Mümkün mü? Mutlaka orada notlarınız arasında vardır bize ayırdığınız bir dörtlük diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii ki. Evet, değerli izleyenlerim, Fikret hocamız demişti ya bizlere, Fikret Kuşçu, Kuşçuoğlu hocamız, sevgi dilde iki hece. Şöyle söyleyeyim ben size o kitaptan böyle ufak. Dünyada yok aşk gibisi, zenginliktir gönül sesi. Sevginin yok sermayesi, sevgi dilde iki hece.
Doğayı sev, insanı sev, şehirliyi köylüyü sev. Bir çiçeği bir gülü sev, mutluluğu yanında say. Bakın yine mutluluğu sevgiye bağladık değil mi? Beni en çok etkileyen de mutluluğu yanında say demesiydi hocamızın. Evet, e, bu şiiri sizlerle paylaşmaktan çok memnuniyet duydum. Çok mutlu oldum.
Harika.
Hı hı.
Peki şimdi ne yaparız?
Ne yaparız?
doksanları hatırlatan şöyle bir kuple şarkı mı söyleyelim beraber?
Hemen. Evet. <laughs> Şarkı söyleriz. Şöyle deriz. E, Masum Mahalle Aşkları. Büyüklerim hep söylüyor. Evet diyor. E, biz elleri böyle çocukların ellerine ve aşk mektuplarını tutuşturur. Sahibine ulaştırması için verirdik diyorlar. Çok güzeldi o zamanlar diyorlar. Evet. Ama benim çocukluğumda gördüğüm ablalarımızın, abilerimizin e, telefonlar olmadığı zamanlarda değerli, bizim o yıllarda taverna sanatçısı dediğimiz Cengiz Kurtoğlu hocamızın değerli taverna sanatçımız diyoruz biz ona.
Hastasıyız.
Evet. <laughs> Değerli hocam, sizlere şöyle söylemek istiyorum. Ben masum mahalle aşkları ve aşk mektupları deyince herkes bana, okuyanlarım dışarıda sevgi, e, sevgi ve ah, eski aşklar, ah o eski aşklar diyen, dertlerini dinlediğim kişiler Cengiz Kurtoğlu diyorlar hemen. Evet, çünkü pencereler açılır bizim yokuşumuzun da sokağında. Aşık abilerimiz e, o pencerenin altında durur ve Cengiz Kurtoğlu'nun kızlar sesini açar, T B kasetini koyar, sesini açar ve sevgilerini Cengiz hocamızın ve sizin, evet Cengiz hocam, sizin e, müziklerinizle dile getirirlerdi. Telefonla değil.
Hangisi mesela o zaman?
Mek- Hı hı. Şöyle söyleyeyim, yıllarım, e, bunu büyükler de çok dinlerdi yıllarımı. Hem aşıklar dinler hem annelerimiz dinlerdi.
Yıllar, yıllarım.
E, yıllarımı, evet. Araba, bir de şöyle söylemek istiyorum. Çoksa e, arabalar geçer.
Ben yapardım.
Hı hı.
Arabada müziği son ses açıp.
Son sese kitabımda da çok belirttim. Cengiz Hocam bizi gülümseten, e, herkese gülümseten e, anılarımızdı onlar. Bak yine gülümseyerek anıyoruz. O yıllara çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Unutmayan herkese, hatırlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Duvardaki resmimle avunur gönlüm diye o böyle arabalar, o sesleri böyle mahallede çınlatırlardı.
Dün gece resmini öptüm de yaptım.
Şimdi ben de çok sevdiğim bir parçasını sevgiyle herkese armağan etmek isterim. Ben sensiz cennette yaşamaktansa senle cehennemde yanmak isterim. Kalbim senin için çarpmayacaksa bir ömür gönülsüz kalmak isterim.
Atmayacak.
Bitti. <laughs>
<laughs> Bravo. Vallahi çok özlemişiz.
Değil mi? Ay oku Sertan, o kitabı oku da bir gül.
Yüreğinize sağlık. Değil mi? İnşallah. İnşallah mutlaka okuyacağım.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Peki son olarak var mı son?
Son olarak e, eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Sizde doyulmaz doksanlara kadar yaparız bu yayını ama maalesef ki bizim süreler.
Estağfurullah. Estağfurullah. Tabii tabii son var mı?
Buyurun.
Böyle evet. Hayatı sevin, hayata umutla bakın. Umutlarınızdan hiç vazgeçmeyin. E, hayal edin. E, gözlerinizi kapatın, hayal edin. E, her şeye sevgiyle bakın. Kalbinizi güzel tutun ve o sevgi size e, kapılarını açacaktır. Ama her şeyi e, sevgiyle yapın.
Muhakkak.
Sizleri seviyorum.